Beyninizde sis mi var? Hiç beyninizin içinde dolaşan bir sis varmış gibi hissettiğiniz oluyor mu? Dilerseniz Doktor Osman Müftüoğlu'nun makalesinden alınan şu ankete bir göz atın. Sorular. Bu on sorudan beşine evet diyorsanız bu sorununuz olabilir. bir. Unutkanlık ve dikkat dağınıklığı var mı? iki. Düşünceleri toparlamada ve kelime bulmada zorlanma var mı? üç. Evde veya iş yerinde eşyaları bulamama ya da hatırlamada zorlanma var mı? dört. Karar verme güçlüğü yaşıyor musunuz? beş. Uyku sorunları ve uykuya dalmada zorlanıyor musunuz? altı. Sabah yorgunluğu ve isteksizliği var mı? yedi. Özellikle sabahları belirginleşen endişe ve kaygı hali var mı? sekiz. Gereksiz öfke, sinirlilik içeren tepkiler veriyor musunuz? dokuz. Depresyona benzer ruhsal değişimler ve bitkinlik yaşıyor musunuz? on. Gün içinde tekrarlayan kısa süreli uyuklamalar ve kafa karışıklığı oluyor mu? Beyin sisi nedir? Kendi başına bir hastalık olmayan beyin sisini birçok farklı rahatsızlığı içeren bir psikolojik belirtiler kümesi olarak tanımlayabiliriz. Beyniniz durmuş gibi veya yavaş çalışıyormuş gibi hissediyorsanız beyin sisi problemi yaşıyor olabilirsiniz. Bazen fiziksel, bazen de zihinsel alt zemine sahip olan beyin sisi kendini uyuşukluk şeklinde gösterir. Anlık hafıza kayıpları, zayıf konsantrasyon, kafa karışıklığı, konuşmada zorluk gibi belirtilerle karşılaşabilirsiniz. Nöropsikolog Catherine Loveday'e göre beyin sisi, belleğimizin, dikkatimizin, yaratıcı düşünme ve problem çözme yeteneğimizin üzerini örten bir örtü gibidir. Tedavi olmadığınız takdirde maalesef ki hayat kalitenizin düşmesine sebep olabilir. İş, aile ve sosyal yaşantınızda başarısızlık ve tatminsizliğe yol açabilir. Nedenleri. bir. Kronik yorgunluk sendromu. Kronik yorgunluk sendromu altı aydan fazla süredir devam eden ve dinlenmekle geçmeyen yorgunluk halidir. Bu sendromun nedeni özellikle de beyinde kan akımının azalmasıdır. Kronik yorgunluk sendromu yaşıyorsanız muhtemelen bu belirtiler beyin sisi de yaşıyor olabileceğinizi gösterir. iki. Menopoz. Menopoz ile birlikte gerçekleşen hormonal kayıp, kadınlarda bilişsel sorunlara, özellikle de beyin sisine yol açabilir. Özellikle elli yaş civarındaysanız bu döneminizde bir şeyleri hatırlamakta veya öğrenmekte zorlanabilirsiniz.
üç. Stabil bir hayat tarzı. Eğer her gün aynı şeyleri yapıyorsanız ve sosyallikten uzak duruyorsanız bu durum beyin sisine yol açabilir. Araştırmalara göre stabil bir hayat tarzı beynin bellek merkezi olan hipokampüsü olumsuz yönde etkiler. Hipokampüs anılarınızın kaydedilmesinden sorumludur. Fakat beyin sisi problemine sahipseniz muğlak anılara sahip olabilir ve bunları hatırlamakta güçlük çekebilirsiniz. Nöropsikolog Catherine Loveday'e göre evde farklı odalarda vakit geçirmek, odanın dekorasyonunu değiştirerek farklılık yaratmak ve egzersiz yapmak işe yarayabilir. dört. Covid on dokuz koronavirüs. Maalesef ki bugünlerde gündemimiz olan koronavirüs vücudumuzun birçok bölgesini olumsuz yönde etkiliyor. Araştırmalara göre koronavirüs belirli beyin hücrelerine doğrudan saldırır ve beynin kan akımını azaltır. Koronavirüs temelli oluşan beyin sisi problemi, enfeksiyon sebebiyle oluşan bağışıklık sağlayıcı antikorların yanlışlıkla sinir sistemine saldırmasından veya hasar gören hücrelerin birbirine yanlış sinyaller göndermesinden dolayı oluşabilir. Eğer Covid on dokuz geçirdiyseniz konsantrasyon problemleri, net düşünememe, kafa karışıklığı ve kelimeleri bulmakta zorlanma gibi problemler yaşıyor olabilirsiniz. Maalesef ki beyin sisi Covid on dokuz geçirdikten sonra aylarca devam edebilir. Ayrıca pandeminin getirdiği evde izolasyon zorunluluğu da beyin sisini tetikleyebilir. Çünkü izolasyon az önce bahsettiğimiz gibi stabil bir hayat tarzını beraberinde getirir. Bu nedenlerin yanı sıra uyku problemleri, depresyon ve stres, ilaçlar, hamilelik, diyet ve sağlıksız beslenme, şeker hastalığı, migren, kansızlık gibi durumlarda beyin sisinin oluşmasına zemin hazırlayabilir. Nasıl tedavi edilir? bir. Doktora danışıp eksiklik varsa B on iki ve D vitamini takviyesi alın. B on iki vitamini eksikliği beyin fonksiyonlarının gerilemesine ve beyin hacminin azalmasına yol açar. D vitamini eksikliği ise beyin hücrelerinin birbiriyle olan iletişiminde problemlere sebep olur. Bu durumda ise beyinde çeşitli sorunlar ortaya çıkar. Doktorunuza danışıp bu iki vitamin takviyesini almanız etkili olacaktır. iki. Omega üç takviyesi alın. Omega üç yağ asitlerinin eksikliği beyninizin sağlıklı çalışmasına engel olur. Özellikle de konsantrasyon problemi yaşamanıza neden olabilir. Doktorunuza danışıp omega üç takviyesi alabilirsiniz. Ayrıca balık, zeytinyağı, ceviz, avokado gibi omega üç bakımından zengin besinler yiyebilirsiniz. üç. Uykusuzluk varsa mutlaka düzenleyin. Uyku esnasında vücudunuz ve beyniniz toksinlerden arınır ve yenilenir. Geceleri yedi ila dokuz saat uyumanızı tavsiye ederiz.
dört. Düzenli egzersiz yapın, düzenli yürüyüş yapın. Araştırmalara göre fiziksel aktivite beyin sisine iyi gelmektedir. Açık havada yirmi dakikalık bir yürüyüş yapmak bile beyne daha fazla oksijen gitmesini sağlar. beş. Dinlenin ve stres azaltıcı aktiviteler yapın. Ruhsal iyileşme beyin sisini azaltmaya yardımcı olur. Meditasyon, yoga ve derin nefes egzersizleri deneyebilirsiniz. Ayrıca müzik dinlemek gibi bilişsel olarak uyarıcı faaliyetlerde bulunabilirsiniz. Güzel bir klasik müzik eşliğinde gözlerinizi kapayıp meditasyon yapmaya ne dersiniz? altı. Yeşil sebze ağırlıklı beslenin. Akdeniz tipi beslenmeyi deneyebilirsiniz. Beyin sisi tedavisinde üç ay boyunca glutensiz, şekersiz ve süt ürünlerinin olmadığı bir beslenme düzeni oluşturmalısınız. Taze meyve ve yeşil sebze yemeye özen gösterebilirsiniz. Ayrıca zeytinyağı, Hindistan cevizi, çiğ kuru yemiş de yiyebilirsiniz. Bu besinlerin hafızanız üzerinde olumlu etkileri vardır.